Bugün sizlere paralı Minecraft'ın aynısı nasıl parasız halini yüklenir. Merak etmeyin, hiçbir şey olmuyor. Böyle korsanlar falan oluyor ya bazı uygulamalarda. Öyle bir şey hiç olmuyor arkadaşlar. Bu arada arkadan ses gelirse özür dilerim. Çünkü bebek var evde, onun için. Evet arkadaşlar, şimdi o zaman nasıl yükleneceğini gösterelim. Şimdi ilk önce Google'a giriyorsunuz. Bir şey çıkıyor. Ondan sonra Google'a Minecraft cepte yazıyorsunuz. İstediğiniz sürümü yükleyebilirsiniz ama eğer arkadaş olmak istiyorsanız aynı sürümü yüklemeniz gerek. 1.18.20 mesela. Arkadaş olmak istiyorsanız aynısını yüklemeniz gerekiyor. Şimdi evet. Oyuna devam yazıyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Hangisine basmıştınız? Beta Minecraft 1.18 diyorsunuz. Ya yedek linke basıyorsunuz. Yanlışa bastım sanırım. Yedek link. Beta yedek link. Onun aşağısındakine basıyorsunuz. Hangisini ister? Aldım. Ama bekledim ha, yaşlandım. Artık 10 saniye daha yaşlıyım. 10 muydu? <laughs> Evet, lütfen bekleyin. 3, 2, 1 artık. Bak bu yazı çıkıyor ama arkadaşlar. Buna inanmayın. Yani et bebek bağırıyor. <laughs> Yani gerçekten ben kuzeniminkine yükledim, arkadaşlarımınkine yükledim, kendiminkine yükledim, annemin telefonuna yükledim.